Ve hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Gene bir sosyal lig yayınında bu sefer kadro önerimizle birlikteyiz. Biraz önce kanala attığımız videomuzda maçları tek tek değerlendirmiştik. O biraz on iki dakikalık bir videoydu. Her takımın nasıl oynadığıyla alakalı, analizleriyle alakalı, teknik direktör, futbolcular karışık. Bunlarla ilgili yorumlarımızı yaptık. Şimdi de bu haftaki kadromuzu, ilk on birimizi ve yedek dört tane oyuncumuzu e, sizlere paylaşacağız. Öncesinde her zaman yaptığımız gibi geçtiğimiz hafta yaptığımız kadronun puanlarını bir kontrol edelim. Gayet başarılı bir hafta geçirdik aslında baktığınızda. Önce kaleciden başlayalım. Kalecide Galatasaray'da Muslera vardı. Muslera dört puan. Muslera'dan puan alamadık. Yedek kalecimiz İrfan Can Eğribayat'tan da puan alamadık. O sıfır puandı. Orada beş puan yazmışım ama hatalı o. Ee, biliyorsunuz Livakovic oynadı burada. Kaleciden yana şansımız yoktu. Ama savunmaya bakalım. Alanyaspor'dan Furkan üç, Fenerbahçe'den Becao üç, yedekli Konyaspor'dan Guilherme altı, Adana Demirspor'dan Kevin Rodriguez on iki puan ve Galatasaray'dan Abdülkerim Durmaz on iki puan aldı. Savunma hattı otuz üç puan aldı toplamda. Yedekli olarak Becao ya da Furkan'ı çıkartmış olduk kenara. Orta sahamız çok iyi. Toplam elli beş puan aldık. Kerem Galatasaray'dan yirmi puan aldı. Alanyaspor'dan Novais on altı puan aldı. Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci on dört puan aldı. Ve Adana Demirspor'dan Yusuf Sarı beş puan aldı. Diğer orta sahamız Mişalak'tı Konyaspor'dan. O da üç puan aldı. Buradan orta sahadan toplam elli beş puan almış olduk. Ve geçelim forvet hattına. Forvet'te kaptanımız Icardi'ydi. on puan aldı. Çarpı iki yirmi puan yapıyor. Yedek oyuncumuz da Dzeko'ydu forvetimiz. O da on üç puan aldı. Böylece forvet hattından otuz üç puan almış olduk. Çıkar burada üç puan aldı. Toplamda güncellemeyle beraber rozetler hariç, ekstra puanlar hariç yüz otuz altı puan aldık. Daha sonuçlar açıklanmadı. Ee, bir yakıt durumuyla alakalı ona bakacağız. İnşallah kazanırız diye düşünüyoruz. Ve gelelim bu haftaki kadrosuna. Bu hafta teknik direktörümüz Nuri Şahin, Antalyaspor'un teknik direktörü. Kendi sahalarında bu hafta kazanacaklarını düşünüyoruz. Kalede Beşiktaş'tan Mert Günok var. Beşiktaş bu hafta kendi sahasında Kayserispor'la oynayacak. Gol yemeden galip geleceğini düşündüğümüz için kaleye Mert'i aldık. Savunmada da Colley'i aldık. Koley hem gol yemez hem de Koley gole çok yakın bir savunma oyuncusu. Bu sene iki tane golü var şu an ligde. iki ya da üç olması lazım. O yüzden ona şans verdik. İkinci savunmacımız Antalyaspor'dan Güray Vural. O da sol bek gibi görünen ama aslında gerçekten sol orayı koridor yapan, hücuma çok destek veren bir bek. Bu hafta ondan da bir skor bekliyoruz. Üçüncü savunmacımız Gaziantepspor'dan Djilobodji.
Gaziantepspor'un bu hafta İstanbulspor karşısında galip geleceğini düşünüyoruz. Gol yemeden Cilavucci'yi de kadromuza aldık clean sheet için. Son savunma oyuncumuz Ankaragücü'nden Hanuşek. Ankaragücü'nün de bu hafta galip geleceğini düşündüğümüz için savunmasında gol yemeden kazanacaktır. Hanuşek'e yer verdik. Gelelim orta sahaya. Orta sahada ilk başta Trabzonspor'dan Bakasetas var. Bu hafta Hatay deplasmanında oynayacak Trabzonspor. Bakasetas hem frikiklerde hem penaltılarda topun başına geçiyor. Bu hafta da golünü attı frikikten, her ne kadar kaleci hatası olsa da ben Bakasetas'a gene şans verdim. İsteyen burada Visca'yı yazabilir. İkinci sırada Szymański var. Szymański de şu an bayağı formda. Fenerbahçe'de skora inanılmaz katkı veriyor. O yüzden mutlaka Szymański'ye de yer vermek lazım. İsteyen burada İrfan Can Kahveci'ye de şans verebilir. Üçüncü sırada Yusuf Sarı var. Adana Demirspor'un formda oyuncusu. Yusuf Sarı'ya da şans verdik. Adana Demirspor'un bu hafta Kasımpaşa deplasmanında oynayacağını da hatırlatalım. Burada Belhanda da alınabilir ama deplasman maçlarında Yusuf Sarı biraz daha uygun format olarak. Ve son olarak Antalyaspor'dan Saric. Her ne kadar savunma yönü ağırlıklı bir orta saha olsa da hücum çıkışları da var. Gayet başarılı bir oyuncu. Bu hafta mükemmel bir futbol oynadı Fenerbahçe deplasmanında. Ben de tribünde maçı izledim. O yüzden bu hafta Antalyaspor'un da galip geleceğini düşündüğümüz için kendisine şans verdik. Ve geçelim ileri uca. Kaptan Dzeko gerçekten çok iyi bir sezon geçiriyor Fenerbahçe'de geldiğinden beri. Maçın içerisinde otuz yedi yaşında bu adam ve ama harika oynuyor. O yüzden Dzeko'ya mutlaka şans vermek lazım kadrolarda. İkinci forvetimiz de Adem Adam Buksa. Bu hafta iki gol attı Fenerbahçe'ye. İki gol atmasının yanında arkadaşlarını da çok iyi yönlendirdi. Çok iyi bir forvet oyuncusu olduğunu daha önceki yayınlarda da söylemiştik. Ona da bu hafta şans verdik Antalyaspor'da. Gelelim yedeklerimize. Yedek kalecimiz Gaziantepspor'dan Nita. Bu da farklılık oluşturması açısından. Savunmada Fenerbahçe'den Ferdi'yi yazdık. Ferdi bu, bu hafta da hücuma bayağı destek verdi. Orta sahada Beşiktaş'tan Gedson Fernandes ve Forvet'ten yine Beşiktaş'tan Vincent Aboubakar'a şans verdik arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyoruz. Bu hafta sosyal ligde daha çok e, favori, geçen hafta mesela daha çok favori takımlar gözümüze çarpmıştı. Bu hafta daha da gollü maçlar bekliyoruz işin doğrusu. Siz de e, ilk maç Cuma günü olduğunu hatırlatıyorum. Siz de ilk maçtan önce mutlaka kadronuzu kontrol edin. Kendinize iyi bakın. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın.